Özdemir Atman Kupası koşusunu Snow Bird isimli tayıyla Ahmet Çelik kazandı. Sevgili Ahmet, özlemiştik seni. Güzel de bir yarış kazandın.
Evet, bu aralar şans kapanmıştı. Dün bir tavuk kestim, kan döktüm. Açıldı. <laughs> Ya ata e, gelince ya bu at sana bu kadar iddialı konuşabilirim. Gazi boşuna gitmiş, biliyor musun? Şu at Gazi koşmuş olsa yani bence çok çok farklı bir yarış çıkaracakmış. Çok enter, ben böyle bir şey görmedim. Atı tuttuğum yerde ele alıyorum. Saldığım yerde, istediğim yerde de grubu kapıyor. Yani böyle yetenekli atları e, böyle büyük yarışlarda istediğin her yerde eğer biraz jokey tabi ise, jokey onu kullanırsa ekstra bunların bir gücü var. Onun için gerçekten yani hayran kaldım kısrağa. Çok iyi kısrakmış. Yani hep böyle devam et. Canlıdır tabii ki. Öbür yarışları bilemeyiz ama bu at normal şartlarda hep iyi geldiğinde yarışlarda çok ekstra yarışlar hep izleyeceksiniz.
sekizinci Gazi kaçtı diyor musun Ahmet?
Evet, kaçmış. <laughs> Gitti bile.
Tebrik ederim.
Sağ ol, teşekkürler, kolay gelsin.